Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte sakın aynaya bakmayın diye bir ritüel yapacağız dostlarım. Ve bakalım bu videoda başımıza neler gelecek. Hep videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok bu şekilde farklı ritüeller yapmamızı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Bir önceki videoma gelmiş beş tane en güzel yorum şu anda ekranda dostlarım. Bu şekilde videomda gözükmek istiyorsanız bu videoyu beğenip altına yorum atmayı unutmayın dostlarım. Ve bir sonraki videoda siz de bu yorumlar gibi gözükebilirsiniz. Daha fazla tutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, yorum bıraktıysanız ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa ayıp ediyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Bugün dediğim gibi sizlerle aynaya bakmayın diye bir şey yapacağız arkadaşlar. Yine bir korku filmimize geçmeden önce arkadaşlar önce bir ayna ritüelini size bir anlatayım. Geç kanki sen şöyle. Şimdi bizim biliyorsunuz arkadaşlar burada zaten her zaman duran bir aynamız var. Duvar aynamız. Şimdi bu aynada arkadaşlar normalde aynaya baktığınız zaman böyle gözüküyor muyum ben kanka?
Gözüküyor.
Tamam. Aynaya böyle baktığınız zaman böyle ayna normal böyle içinize alıyor sizi, gülmeye başlıyorsunuz. Böyle sadece aynaya bakıp böyle odaklanıp böyle kız böyle saçını tarıyordu, videoyu izlemedim arkadaşlar ama tam yanında böyle saçını tarıyordu ve gülüyordu arkadaşlar. Sanırım öyle bir şeyler oluyor. Ritüeli de araştırdığım zaman şaka lan şaka. <laughs> Şaka. Böyle bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Kendi böyle kendi saçını taramaya falan başlıyor. Bakalım bize neler olacak bilmiyorum, göreceğiz. Şimdi yani gerçekten böyle bir şey olacak mı? Ritüelin tamamını okuduğum zaman yani kısa korku filminde en azından thumbnail'ında öyle ve okuduğum wiki sitelerinde de bunlar yazıyordu. Bakalım neler olacak. Daha fazla tutma. Videoyu hala beğenmeyen yoktur herhalde aranızda. Vardır. Kesin vardır. Bak gördüm. Bir tane bak gördün mü onu?
Gördüm.
Gördün mü?
Düşeceğim artık, otur.
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse hadi daha fazla lütfen şu kısa korku filmimizi izleyelim. Şu kablo kal lan lan. Tamam. Tamam, kabloyu da çıkardık arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, kısa korku filmimiz başladı. Şimdi burada bir kızımız var. Kız sokakta yürüyor. Evet. Normal. Sokakta yürüyor ve bir şey fark ne oldu? Aha. Çöpün yanında üstüne free yazan bir ayna bulacak sanırım arkadaşlar. Çünkü olay bu. Aynaya bakmayın. Aynanın üstünü kapatmışlar arkadaşlar, böyle yansımasın diye mi ne bileyim. Aynanın üstünü kağıtla kapatmışlar. Kız da şu an bakıyor. Aynen açıyor ve ayna çıkacak diyor. Aynen. Bir ayna çıktı arkadaşlar. Şimdi bizim böyle bir ayna, gerçi ritüelde böyle bir şey yazmıyordu. Ayna bulun falan filan öyle bir şey yazmıyor. Biz de evdeki aynayı kullanacağız herhalde. Olur. Kız aynayı aldı gidiyor. Ne güzel lan. <laughs> Ya gördün mü kardeşim? Amerika yoldan geçerken kız para kazandı diyor. Çöpten free ayna buldu. Üstüne de free yazmışlar. <laughs> Neyse. Ayna... No. Aynadan look at me diye ses geldi arkadaşlar. Ha bak bakın kız gülmeye başladı bir anda.
So beautiful.
So beautiful diyor kıza. Ne oluyor lan? Allah Allah.
Bak saçını tarayacak kız. Gördünüz mü? Tarak aldı. Thumbnail'da da bu fotoğraf vardı. Ayna seslendi ona. Buraya bak diye. Look at me dedi. Bana bak dedi. Ve so beautiful dedi ve şu an kızın saçını tarattırıyor. Ayna şu an kızı içine aldı. Yani bak oha akşam oldu hala saçını tarıyor kız. Nasıl lan? Oha sabah oldu tekrar. Mesaj geldi kızın telefonu. Akşam oldu. İki gündür kız saçını tarıyor aynada. Tekrar mesaj yine tarıyor. Üçüncü gün şu an. Üçüncü günün akşamı.
Lauren?
Aa biri geldi evine. Yarım saat bak iki gündür, üç gündür telefonda mesaj atan biri vardı.
Hey, I was worried about you.
Biri geldi.
Why aren't you answering my calls?
Neden benim aramalarıma cevap vermiyorsun falan dedi.
Lauren?
Tabii kız şu an şeyi umrunda değil arkadaşlar. Bakmıyor.
Lauren.
Bak kız da aynaya bakarsa onu da tutar.
Hey, I'm talking to you.
Hayır bakma, aynaya bakma. Kız şu an umurunda değil arkadaşlar.
Lauren.
Kızın hiç bakmıyor yani şeye, arkadaşına. Bak. Aynaya bakıyor. Ben de gülmeye bakıyorum lan ne oluyor? Kendi kendine aynayı kapattı. Aa.
Mom?
Tamam.
What are you doing here?
Ritüelden nasıl kurtulacağımı buldum.
I've been calling and texting you and you haven't responded.
Aynanın karşısına oturup baktığın zaman aynayı kapatman gerekiyor.
What's going on?
Bu iş sana kalıyor.
Are you okay?
Aynanın üstünü böyle örtü gibi bir şey.
Yeah, I'm fine. Then why have you been ignoring me?
Yani görmeyeceğim şekilde üstüme yastık bile koysan şöyle görmeyeyim kendimi.
I haven't. I don't know what you're talking about.
Anladın mı? Kurtu ayvah. Örtü düştü, şimdi ikisi de mi kilitlenecek? Look at me dedi bak. Eyvah.
So beautiful.
Ne yaparsan yap, ben aynaya bakarken sakın aynaya bakma. Şimdi anlatacağım sana ne olacağını. Bir hafta sonra, haftalar sonra. Nasıl ya? Kızlar hala burada saç tarıyor. Haftalar sonra. Yani ciddi bir şey bu. Bizi bir tekrar bulurlar da. Yine de girmeyelim o topa. Hani üç üç gün ölmüşler. Tamam, o topa girmeyelim. <laughs> Riske girmeyelim arkadaşlar. Şimdi filmi gördünüz, izledik şimdi sizlerle birlikte. Burada biz iki kişi olduğumuz için ve Eren ne yaptığını bilmiyor. Şu an bilmiyoruz. Biraz sonra öğreneceği için biraz rahatız. Şimdi aynanın karşısına oturacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir sandalye, tabure bir şey almamız lazım. Şimdi nereden alalım, nereden alalım? Şuradan mutfak sandalyesinden bir tane alalım arkadaşlar. Hop. Şimdi aynanın karşısına geçeceğim ve aynanın karşısına oturacağım arkadaşlar. Ardından duydun mu?
Ne?
Look at me. Filmde olan şey.
Aa! Oha!
Aynadan geliyor lan. Güzel baş...
Kapı çarptı. Dur oğlum, etrafı kapat, bir şeyler oluyor. Aynadan ses geldi. Şimdi kanka ben aynaya bakacağım, tamam mı?
Kanka dikkat et. Dikkat et.
Aynada böyle saçımla başımla oynamaya başladığım anda ayna beni esir almış demektir. Ve beni kurtarmak için şey yapman lazım. Önümü kapatman lazım. Yastık da olur. Şimdi bu kapı niye çarptı ama ona, ona bakmam lazım. Neyse. Ne oluyor lan? Kapı sürekli çarpıyor.
Allah Allah.
Anlamadım, baksana. Kapı sürekli çarpıyor. Anlamadım. Neyse. Uf, ben oturuyorum aynaya. Hadi bakalım. Gene geliyor bak. Look at me ses.
Oturmasan mı?
Ne yapacağım başka? Ne oluyor lan? Balkonda mı?
Bir ses geliyor ya.
He. Oğlum balkondan bir ses gelip duruyor, anlamadım.
Var mı biri?
Var gibi mi duruyor? Yok bir şey.
Yok.
Ritüelde birinin geleceği söylenmiyor ki zaten. Kimse gelmiyor. Oğlum ne esti ya? Ritüelde kimsenin geleceği söylenmiyor ki. Sadece ayna seni bağlıyor. Haftalar, günler, sen ölene kadar seni orada bağlıyor. Yani olay o. Neyse. Şimdi şu kapıyı çekelim. <laughs> Lan yanlış geldi. Şimdi aynaya oturuyorum. Arkadaşlar aklınıza verin artık, ben oturuyorum. Gene geldi bak, look at me sesi gene geldi. Neyse oturuyorum. Sadece yapmam gereken şey kendime bakmak. Ve bir şeyler dinlemek, bilmiyorum. Şu an hiçbir şey olmuyor. Tabii arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oğlum fark etmiyor mu arkada ne oluyor?
Ne?
Kapı sesi geldi ya. Gelmedi mi?
Rüzgar yapmıştır ya.
He tamam, pardon. <laughs> Oğlum ben diyecek gerildim ya. Şimdi aynaya oturacağım, bekleyeceğim ve look at me sesini duy... Duymuyorum.
Oğlum rüzgar mı yapıyor? Berke? Şşş. Kanka. Ciddi mi yapıyorsun şu an? Ha ciddi mi yapıyorsun?
Kanka oldu.
Ne oldu?
Harbiden oldu.
Oğlum ciddi misin şu an?
Cidden oldu. Farkındayım ne yaptığımın ama neden? Bunlar rüzgardan değil kanka, bir şey oluyor. Dur. Ayna gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Ne yaptığımın farkındayım ama... Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey yok. Bir şeyler oldu burada Baso. Neyse dur. Aynayı anlatacağım. Neler oldu, ne yaptığımın farkındayım ama ne kimseyi duyuyorum, ne bir saniye hani böyle zaman geçiyor düşünemiyorum, bir şey yapamıyorum. Böyle duruyorum sadece. Ve hani bana kaç dakikadır oradayım?
Bir dakika falan.
Ben ne yapayım? Hiçbir şey anlamadım.
Seni bir bırak, seni bir bıraksaydım orada.
Hiçbir şey anlamadım. Bir daha oturacağım dur.
Yapma oğlum yeter.
Bir daha oturacağım. Kanka o, o videonun amacı bu, dur.
Korktum ya.
En azından kurtarabiliyorsun beni, onu çözdük. Şimdi look at me sesin
Kanka zor, zorlanıyorum, ben de bakacaktım az kalsın.
geldi.
Ha şu an ciddi misin? Beni duymuyor mu? Çok ilginç ya. Oğlum sesler geliyor ya. Lan gene çık. Sesler geliyor gene.
Kanka.
Kalk çabuk.
Bu aynayı nasıl kapatacağız geri peki? Ritüeli nasıl durduracağız? Geçerken aynaya için bakmayacağız. Bunu rüzgar yapıyor olamaz. Ne oldu? Ben aynadayken neler oldu? Ben aynadayken neler oldu oğlum? Ne oldu lan? Ha cevap versene. Alo.
Ne?
Ne oldu ben içeride aynaya bakarken? Bu sesler ne?
Ne bileyim oğlum. Çok bir şey geçmedi. otuz saniye falan geçti.
Baksana oğlum, ne oluyor içeride? Duydun mu?
Aç bir kapıyı, aç kapıyı aç.
Kimse yok. Ne oldu oğlum ben aynaya şeydeyken, aynaya bakarken? Kimse yok ki burada. Gayet boş. Böyle o sesler neydi? Bunu rüzgar yapıyor olamaz kanka. Resmen kapıyla oynadı. Kapıyı tek yumrukladı. Niye konuşmuyorsun oğlum? Ne oldu videoda? Şey ben aynadayken.
Bir şey olmadı.
Allah Allah, kafayı yedireceksiniz bana ya. Kapının kapanmasını gördün mü? Kulpunun videoda gözüktü mü?
Videoda oynuyordu orası.
Evde biri geziyor kanka. Bir dakika. Kapıyı kilitledim. Evde birinin gezdiğini emin edebilirim. Kim var lan? Kim var? Ben varım diyecektim şimdi. Kim var? Kimse yok. Film de burada bitti aslında. Ben istediğim ayna ritüelini yapamadım biz. Ne yapacaktık bu videoda ya? Şu an gerçekten kafam silinmiş gibi yani, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne yaptığımızı bilmiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Videoya nasıl başladık? Videoyu nasıl devam ettireceğimizi de bilmiyorum. Burada birisi var. Burada birisi var. Az önce sanki bir şey gördüm. Bir daha gel gelirse görebiliriz. Bak. Görüyor musun?
Bir el gördüm orada.
Bir, bir, biri sallıyor orayı. Kim var orada? Göster lan kendini. Göstersene oğlum. Kim var orada? Çık lan ortaya. Allah Allah. Gel şuradan gir. Kap Kapısı var, gel kapıdan girelim.
Kim var orada? Burada az önce birinin eliyle salladığını yemin edebilirim. Bunlar halı. Halılar değil. Ama az önce gerçekten bir elleriyle salladı burayı. Ya biz niye, biz niye şu an evde bir şey arıyoruz? Bir dakika ya. Benim çok kafam karıştı kanka. Vallahi dur. Çok şu an karıştı ortalık. Ben aynaya oturacağım.
Niye?
Ama videonun amacı o değil mi? Aynaya oturup aynaya bakmayın değil mi?
Tamam otur. Otur.
Benim şu an kafam çok karıştı. Niye böyle oldu ya?
Otur otur.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Ben seni bırakacağım bir süre burada.
Tamam. Ve aynaya bakmaya başladığım zaman yok bize evi evde gezmeye
Boş ver. Boş ver. Sen aynaya bak.
evde gezmeye başladım.
Burada biri yok. Burası boş. Mutfak da yok. Temiz. Mutfak da temiz. Burada birileri yok. Burası da boş. E ne yapacağız artık? Ah! Arkadaşlar Ber Berke gitti. Arkadaşlar buradaydı. Oğlum içeri bir gittim. Geldiğimde yoktu. Berke. Allah Allah. Buralarda yok. Lan nereye? Berke.
Ne,
Bırak şimdi onu.
ne oluyor?
Kayboldun az önce.
Nereye?
Bildiğin kayboldun, yoktun burada.
Nerede?
Kayboldun. Sonra gittim etrafta dolaşırken tekrar buraya gelmişsin.
Nasıl ya? Ne oldu?
Hadi.
E, peki. Ne oldu şimdi?
Ev, evi aradım ama hala sesler geliyor, kimse yok.
Bitirelim videoyu ya. Ben bu harbi kafam garip oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Nasıl bir video oldu inanın hiçbir fikrim yok. Çünkü ne yaptığımı hatırlamıyorum. Ne yaptım bilmiyorum. Ritüelde ne oldu onu da bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Buradan kanalıma abone olun. üç tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeyi tıklayın. Ve onları izlemeye devam edin.
Bak bir şey hissettim ben orada.
Hoşçakalın. Bay bay.